Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye ilerleme raporu oy çokluğuyla kabul edildi. bin dokuz yüz on beş olaylarına geçen yıl olduğu gibi atıfların da yer aldığı rapor tepki çekti. Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır, yok hükmünde sayacağız, Avrupa Parlamentosu'na iade edilecek dedi.
Avrupa Parlamentosu Türkiye ilerleme raporunu oy çokluğuyla kabul etti.
Le vote le rapport sur la Turquie deux mille c'est adopté.
Raporda bin dokuz yüz on beş olaylarına yine atıfta bulunuldu.
Merci beaucoup, chers collègues.
Rapora ilk tepki Avusturya'nın başkenti Viyana'da resmi temaslarda bulunan Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır'dan geldi.
Geçtiğimiz yıl bin dokuz yüz on beş olaylarına sözde soykırım referansı yapıldığı takdirde bu raporu iade edeceğimizi söylemiştik. Geçtiğimiz yıl raporu yok hükmünde sayarak iade ettik. Bu raporu da yok hükmünde ve geçersiz sayacağız ve raporu daimi temsilcimiz Avrupa Parlamentosu'na iade edecek.
Türkiye raportörü Hollandalı parlamenter Kati Piri tarafından kaleme alınan raporda terör örgütü P K K'ya silah bırakma çağrısı yapıldı. Rapordaki bir diğer başlık Türkiye ile Avrupa Birliği arasında varılan sığınmacı anlaşması. Türkiye sığınmacılara ilişkin çalışmalarından dolayı övüldü. Raporda Türkiye'nin dünyada en çok sığınmacıyı ağırlayan ülke olduğu, büyük insani katkılar sunduğu vurgulandı. Tüm kriterlerin karşılanması durumunda Türk vatandaşlarına vize uygulamasının kaldırılacağı belirtilen raporda, Avrupa Birliği Komisyonu'ndan bu konuda Türkiye'ye teknik destek vermesi istendi.
Vidéo euh, avec le vote le rapport sur la Turquie deux mille quinze. Appel nominal sur la résolution.
Belçika'da